Merhaba hocam, inülin hakkında bilgi verir misiniz? İnülin en çok ne de var? Kara halile, kara hindiba. Karahindiba kökünde çok yüksek oranda inülin var. İnülin nedir? Bir tür şeker. Çok tatlı olmayan bir şeker. Polisakarit. Bu inülin ne işe yarar? Faydalı bakterinin besini. Sarımsakta var, soğanda var ama en çok karahindiba. Biz onun kapsülünü ürettik. Karahindiba ile yapılan klinik araştırmasında kansere karşı, özellikle nöroblastom, sinir ucu tümörüne karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Lösemiye karşı, kansızlığa karşı vesaire vesaire. İnülin çok çok önemli. Bağırsaktaki faydalı bakteri çoğalmasını sağlayıcı inülin. Kara hindibada var, kan yapıcı.